Ve konumuz e, Semra Güzel'le ilgili, Diyarbakır Milletvekilimiz Semra Güzel'le ilgili bugün e, karma komisyonda ilk toplantısı yapılan e, iki fezlekeye dair yaşananlar hakkında e, kamuoyunu e, bilgilendirmek amaçlıdır. E, evet, bugün e, çok e, ilginç, sıra dışı e, bir komisyon toplantısı e, yaşadık maalesef. Sanki ilk defa Türkiye'de e, karma komisyon toplanıyor, ilk defa dokunulmazlıklar meselesi tartışılıyormuş gibi yeni bir hukuksuzluğu e, dayattılar. Neler yaşandığını şöyle özetleyeyim. E, karma komisyonda daha bizim sözlerimiz alınmadan, hatta usule ilişkin itirazlarımızı söylemeye çalışırken, partimiz adına ben söz alırken, e, bütün danışmanlar, e, basın mensupları, hem yazılı hem görsel e, alanda çalışan basın mensupları fiilen ve fiziken dışarı çıkarıldılar. İtirazımızı dinlemeden e, bunu yaptılar. Halbuki e, karma komisyonun toplantıları gizli değildir. Basından e, gizlenemez, kamuoyundan gizlenemez. Buna ilişkin ne anayasada ne de iç tüzükte bir hüküm bulunmamaktadır. Buna ilişkin bütün itirazlarımıza rağmen dışarıya çıkarılan basın mensupları ve danışman arkadaşlar içeri alınmadı. İkinci adımda da Anayasa ve Adalet Komisyonu üyesi olmayan milletvekillerinin dışarıya çıkarılması konusunda bir tartışma yaşadık ve kapalı oturum yapılacağına dair komisyon başkanı ve başkan vekili tarafından bir uyarı yapıldı. Buna itirazlarımız sonucunda kapalı oturum yapılamayacağı konusunda bir karar verildi ama asıl o süreçte yaşananlar oldukça vahimdi ve A K P'nin özellikle hukuksuzlukta, hukuksuzluğun yaşan, yaşatılmasında ne kadar mahir olduğunu, ne kadar ustalaştığını bir kez daha gösterdi. Anayasa ve Adalet Komisyonu Karma Komisyon Başkanı Sayın Bozdağ uzun uzun masumiyet karinesi anlattı bize. Semra Güzel'in, vekilin haklarının korunması gerektiğini, buradaki tartışmaların dışarıya yansımaması gerektiğini, bu nedenle basın mensuplarının dışarı çıkarıldığını ve diğer milletvekillerinin de bu konuya vakıf olmalarına gerek olmadığını ifade etti. Hakikaten hani yaşananları bilmesek e, bunun timsah gözyaşları olduğunu ya da sadece siyaseten söylenmiş sözler olduğunu bilemeyecektik tabii. Öncelikle şunu söyleyeyim, ne anayasada ne iç tüzükte kesinlikle milletvekillerinin giremeyeceği parlamentoda yapılacak bir toplantı yoktur. Nokta.
Hiçbir komisyonun milletvekillerine kapatılamaz. Bütün hükümler bunu içerir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri halk iradesini temsil eden vekillerden oluşur. Tek bir şeyi var, şartı var orada, oy kullanamıyorlar. Yani o komisyonun üyesi değilse oy kullanamıyor ve önerge veremiyor. Onun haricinde tabii ki katılır, tabii ki görüşlerini söyler ve bunu kamuoyuna da açıklar. Bu birincisi. Ve bugüne kadar e, tabii ki dokunulmazlıkların kaldırılması hep partimizin milletvekillerine yönelik oldu. Bunu biliyoruz. E, ve bunun Kürtlere yönelik olduğunu, muhalefete yönelik olduğunu, bunu da gayet iyi biliyoruz. Ve bu konudaki pratiğin içinde olan insanlar olarak ilk kez böyle bir tabloyla karşılaştığımızı da ifade etmek istiyoruz. Aklımıza şu geldi. Ya A K P medyasıyla on günü aşkın bir süredir milletvekilimiz ve partimiz hakkında bir linç kampanyası yürütüyor. Evet, bir linç kampanyası yürütüyor ve dosyadaki bütün yazışmalar sözde gizliymiş, öyle diyorlar. Soruşturma dosyası hepsini kendileri yayınladı. Kendi kanallarında servis edildi. Kendi milletvekilleri konuştu. Şimdi komisyon toplantısını basına kapattık. Hadi milletvekillerine de kapatalım diyorlar. Neden çekiniyorlar acaba? Attıkları yalanların, yaptıkları lincin ortaya çıkmasından çekiniyorlar bizce. Bunun başka bir izahı olamaz. Şimdi tabii ki orada da ileri sürdük, burada da ifade edeceğiz. Komisyon, kısaca şunu söyleyeyim, karma komisyonun anlamı şudur. Yargılamanın yolu açılsın mı açılmasın mı? Aslında tırnak içinde bir soruşturma faaliyetidir. Dosyaya bakılır, delillere bakılır ve objektif değerlendirme yapılması lazım. Ama bugün gördük ki, görmüştük de bugün orada da ifade ettik. Komisyon üyeleri zaten kararını vermiş. Ali Özkaya, evet, Anayasa Komisyonu üyesi. Anayasa Komisyonu Başkan Vekili. Bekir Bozdağ olmadığında başkanlık yapan bir zat. Kendisinin elimde sadece on tane tweet'i var. Sayısız tweet'i var. Bu soruşturmaya ilişkin, Semra Güzel'e ilişkin sadece bir tanesini göstereceğim. Siz bakarsınız kendi tweet adresinden, eğer silmezse tabii alelacele. Evet, şu fotoğraflar sonra isteyenlere veririz. Basında çıkan fotoğraflar değil. Yani basına servis edilen fotoğraflar değil. Bunlar soruşturma dosyasından çekilmiş. Belli. Çünkü amatörce ve hani daha önce yansımayan fotoğraflar Ali Özkaya'nın elinde bu dosya. Ve Ali Özkaya ya da onunla birlikte kaç kişi bilmiyoruz. Bugün gizli diye fereyan halinde söyledikleri dosyayı kendileri servis etmiş. Bu dosyada Gizlilik de, masumiyet karinesi de, hukuk da, anayasada Ali Özkaya başta olmak üzere A K P'li vekiller eliyle bu propagandanın öncülüğü yapılmış. Bütün tweetler burada. Biz Ali Özkaya'nın bu komisyonda görev yapamayacağını söylüyoruz. Tarafsız zaten değil, objektif olamaz ve kendisi suç işlemiştir. Bugün kendi ağzıyla suç işlediğini ve ikrar ettiğini ifade ettik. Size kapalı bölümde ben vatan millet için suç işlerim evet dedi. İkrarını devam ettirdi. Yani suç işlediğini de ilan etmiş e, oldu. Öncelikle Ali Özkaya'nın bu komisyondan çekilmesini ya da el çektirilmesini talep ediyoruz. Zeynep Gül Yılmaz, kendisi de Anayasa Komisyonu üyesi. Tweet'i burada fotoğraflarla zaten bir karar vermiş o da. Bu propagandaya ve lince karışmış. Diğeri Mahir Çelik. Pardon, Metin Çelik, Anayasa Komisyonu üyesi. Bolca bolca tweetleri var elimde. Bu ilk anda ele geçirdiklerimiz, bulduklarımız. Ahmet Özdemir yine lince eşlik etmiş, Anayasa Komisyonu üyesi ve buna eşlik etmiş. Diğeri yine Ahmet Özdemir. Aynı şekilde kendi Twitter adresinden bunları yayınlamış. Yine Ahmet Özdemir ve avukat Emine Zeybek, o da Anayasa Komisyonu üyesi. İsmini saydığım ve tespit ettiğimiz bütün komisyon üyelerinin dediğim gibi ya istifası komisyondan ya da yönetimleri tarafından el çektirilmesini bir an önce istiyoruz ve bunu takip edeceğiz. Bu komisyon bu koşullarda asla adil ve objektif bir karar veremez. Bunu ilk elden ifade etmek istiyorum. Diğeri de şöyle bir trajikomik diyeceğim de kavram bulamıyorum. Kendilerinin servis ettiği bilgileri gizlilik olan bir dosyayı ele almışlar. Bunu beş yıl bekletmişler. Hat iki bin on dörtten bugüne kadar sekiz yıl geçmiş. Zamanını kendileri karar vermişler ve bir kumpasın parçası olarak bir milletvekilimiz ve partimiz hakkında linç kampanyası yürütüyorlar. Bu bir kumpastır. H D P'ye yönelik kumpasların, saldırıların sadece bir halkasıdır. Her sözleri aslında bunu teyit etmektedir. Bu aynı zamanda bir seçim çalışmasıdır tabii ki. Ben daha önce de söylemiştim. Seçim çalışması bu tweetlerden ve açıklamalardan da göreceğiniz üzere bütün konuşmalar hadi muhalefet ses çıkarın, hadi şuna cevap verin gibi böyle garip garip hezeyanlarla açıklamalar yapılıyor. A K P normal yollardan Demokratik bir sistemle sandıktan çıkamayacağını bildiği için bu tip kumpaslarla, yalanlarla, linç kampanyalarıyla partimizi de hedef göstermeye ve diğer muhalefete de yüklenmeyi bir seçim stratejisi olarak önüne koymuştur. Herkes bunun farkındadır. Şunun da farkındayız. Manşetlerde, yandaş medyada, diğer medyaya haksızlık etmek istemiyorum yapmayanlara, partimizi, vekillerimizi, bizleri her gün manşete çeken, her gün hakaret eden, küfredenler suç işliyor. Biz suç duyurularımızı tabii ki yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Bu hukuk sisteminde yargının silah olarak kullanıldığı bu zaman diliminde belki bir karar verilmeyecek. Belki takipsizlikler verilecek büyük bir olasılıkla. Ama bunun peşini bırakmayacağız. Onlar bunun hesabını verecekler. Kesinlikle bu medya organlarında çalışanlara, normal iş yapanlara, talimatlara uymayın çağrısı yapıyorum. Bir partiyi, milletvekillerini bu kadar fütursuzca, bu kadar aşağılıkça hedef göstermenin bir izahı yoktur, olamaz. Suç duyurularımızı yapmaya başladık ve bu kumpasın farkındayız. Komisyonu da, yani bu süreci takip edeceğiz. Bir hazırlık komisyonu kuruldu. Bizden de milletvekilimiz, Anayasa Komisyonu, Adalet Komisyonu üyemiz Mehmet Rüştü Tiryaki görev alacak. H D P olarak tabii ki bu süreci izleyeceğiz ama A K P'den bir an önce bu komisyon üyeleriyle ilgili eğer istifa etmezlerse işlem yapmalarını bekliyoruz ve bu kumpası bütün Türkiye'ye ilan ediyoruz. Ortada bir kumpas var ve bu kumpas bir seçim kampanyasının stratejisi, stratejisinin ayaklarından bir tanesi. Biz bunları gördük, mesajı aldık ama H D P'ye demokratik siyaset yolunda kesinlikle geri adım attıramayacaklar. Demokratik mücadeleden geri adım attıramayacaklar. Biz Türkiye halklarının, yurttaşlarının umudu olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Efendim, gündeme dair birkaç sorunuz olabilir mi?
Ya biz kalabalığız. Ee,
Gündem bu bence şey. Ve meclis başladı.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, TÜİK Başkanı'nın açıklamaları ile ilgili.
onu aşağıda değerlendirelim. Şimdi biz kalabalık olduğumuz için hani ben tek olsaydım yanıt verirdim ama izninizle. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.